Merhabalar, güzel bir gün diliyorum. Kazadan beladan uzak bir gün diliyorum. Efendim, gün geçmiyor ki Anadolu'yla ilgili yeni bir efsane ortaya çıkmasın. Gün geçmiyor ki Anadolu topraklarında yeni bir kazı alanı keşfedilmesin. Gün geçmiyor ki Anadolu'nun topraklarında, bağrında gizli olan hazinelerle ilgili yeni bir bilgi sunulmasın. Hoş, ne kadarı bize servis ediliyor, biz ne kadarını öğrenebiliyoruz, ne kadarı belli bir e, kesimde ya da e, daha çok sorumlu, yetkili olan kişilerde kalıyor. Elbette orası soru işareti, çünkü biz bir noktaya kadar bilebiliyor ve araştırsak da öğrenebiliyoruz. Ama yaptığım araştırmalarda öyle güzel efsaneler, efsane de demeyeceğim, her efsanenin bir gerçekliği vardır, bunu çok iyi biliyorsunuz. Anadolu topraklarında hala gizemini koruyan, hala bulunamamış, kayıp olan hazinelerden söz etmek istiyorum ben sizlere. Ve de tarihin en büyük hazineleri olarak kayıtlara geçmiş, bunu da belirteyim hemen. Bir, bir tanesi bizim Topkapı Sarayımızda Osmanlı arşivlerinde adı kayıtlı olan altın kaplama ciltli, altın kaplama ciltli bir kitap. Bu kitap bin sekiz yüz yirmi yıllarına kadar biliniyor, görülebiliyor, kayıtlarda mevcut. bin sekiz yüz yirmi yılından sonra ne olduğu meçhul. Nereye gitti, çalındı mı, götürüldü mü, başka bir yere mi gizlendi, orası da meçhul. Çünkü o kitabın içinde e, dünyanın en eski haritalarından biri saklı olduğuna inanılıyor. Altın kaplama bu kitap Topkapı Sarayı için ve Osmanlı için ne kadar değerli idiyse elbette bizler için de o kadar değerli. Fakat dediğim gibi bin sekiz yüz yirmi yılından sonra gören duyan olmamış. Elbette olmuştur ama yok edilmiş, öyle söyleyeyim size. İkincisi, her fırsatta C I A ajanlarının bile gelip kazı yaptığı Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'nda gerçi onlar başka şeyler aradılar, Nuh'un gemisini falan aradılar ama ben başka bir e, defineden, hazineden söz edeceğim size. Ağrı Dağı'nın siyah sandığı, bildiğiniz e, çok eski zamanlardan e, bildiğiniz, hatırladığınız üzere üzerinde iki bantlı olan e, kapaklı ve de kilitli tahta ahşap bir sandık ama siyah, elbette simsiyah. Görselleri de sosyal medya hesaplarımda duyuru yaparken e, kullanacağım efendim. Bölgedeki Eski Ermeni kayıtlarında adı geçiyor bu siyah sandığın. Yani Osmanlı arşivlerinde henüz adına saklı, pardon, rastlanmadığı için sadece Ermeni kayıtlarında olduğunu söylemekle yetinmek zorundayım. Bu efsanevi sandığın içinde kıyamet kehanetlerini içeren taş levhalar olduğuna inanılıyor. Dört büyük kazı yapılıyor bu sandığa ulaşmak için ama maalesef ki bulunamıyor. Hala bir yerlerinde mi saklı Ağrı Dağı'nın tepesinde, eteklerinde, yamaçlarında, yoksa oradan çıkartılıp başka bir alana mı götürüldü, taşındı, orası da meçhul. Ve bunlar gizemini hep korumakta şu anda. Üç. Karun hazineleri. Karun hazinelerini biliyorsunuz ama ben kayıp olan bölümünden söz etmek istiyorum. Çünkü Uşak'ta yapılan kazıda e, bulunan hazinenin bir kısmı kayıp, hala kayıp. E, bir bölümü çıkarıldı ama kayıp bölümün içinde ne vardı peki? Mühürler, altın maskeler ve iki yüzden fazla, iki yüzden sayısı da belli bakın, iki yüzden fazla broş olduğu iddia ediliyor. Peki nereye götürüldü? Bu kayıp olan hazinenin, e, yani bulunan hazine, ele geçirilen hazine var ise bu kayıp hazineyi kim ne için sakladı, kim ne için aldı götürdü? Hala bizim topraklarımızda ya da bizdeki e, ilgili kişilerin ellerinde mi, korunma adı altında mı gizleniyor? Yoksa bizim yine ruhumuz duymadan birileri geldi, aldı, götürdü mü? Orası da meçhul. Hala gizemini korumakta. Diyorum ya, kazılar evet yapılıyor. E, kırktan fazla tepede e, kazı yapılıyor ve pek çoğu Göbekli Tepe ile yaşıt sayılıyor. Aynı medeniyetin olduğu öne sürülüyor, iddia edemiyorum. Artık bu kesinleşmiş bir kanıt çünkü bu. Dolayısıyla e, oralarda yapılan kazılar gibi bunlarla ilgili de kazı yapıldığı halde bunlar maalesef yok. Bunlar maalesef korumayla mı, koruma için mi e, alındı, götürüldü bir yerlere, yoksa yabancılar yine bizden önce mi davrandı, orası da meçhul. Dört. Antalya, Poseidon'un kılıcı. Antalya Side'yi çok iyi bilirsiniz. Side antik kentini de çok iyi bilirsiniz. Zaman zaman oralara gidilir, konserler verilir, tiyatro gösterileri yapılır. Evet, gayet güzel. Fakat bu Side antik kentinde kayıtlara da adı geçen e, bronz bir kılıç.
Bu, bu kılıcın büyük deniz fırtınalarını durdurduğuna inanılıyor. Biliniyor daha doğrusu. İnanılıyor değil, inan, e, biliniyor. E, fakat dediğim gibi Side'nin antik kentinde pek çok kazı yapılıp pek çok tarihi eser ortaya çıkarılmasına rağmen maalesef bu Poseidon kılıcı hala kayıp. beş. Hititler. Döndük dolaştık Hititlere geldik. Hititlerin bir mabedinden söz edeceğim. Kayıp Göktaşı Tapınağı hazinesi. Hititlere göre, Hitit efsanesi de demeyeceğim, Hitit kayıla, e, kayıtlarına göre gökten düşen bir göktaşının çevresinde, yani etrafında bir mabet yapılır. Kutsal kabul edilir ve bir mabet yapılır. Bu e, taşın etrafına kurulan tapınağın içinde de hazine saklıdır. Pek çok tapınakta olduğu gibi. <clears throat> Ama gelin görün ki hazineyi bir tarafa bırakın, tapınak bile bulunamadı. Yapılan kazılarda ki Hititlerin mirası olan Hattuşa, Hattuşa ve Çorum bölgesinde o surlar e, ne, ne kadar güzel hayata geçirildiyse, e, aslına uygun yapıldıysa da bu sözünü ettiğim kayıp Göktaşı Tapınağı kayıp. Tabii el içindeki hazine de kayıp. Göktaşı Tapınağı hazinesi olarak bilinen e, hazine de kayıp. İçinde ne mi vardı ya da ne olduğu mu söyleniyordu? Altın kaplama e, ritüel malzemeleri olduğu öne sürülüyor. Tapınak olduğu için elbette ritüeller sıkça yapılmıştır. Şimdi efendim bu beş e, efsane demeyeceğim. Efsane de desem yani aslı astarı hepsinin var. Çünkü bir kısmı Osmanlı e, Topkapı kayıtlarında mevcut, bir kısmı Ermeni kayıtlarında mevcut. Bunlar evet vardı ama sonradan ne oldu da yok oldu ya da sonradan ne oldu da e, nerelere saklandı, gizlendi. İşte bu soru işareti ve gizemini koruyan hazineler bunlar. Peki Papa'nın gelişiyle ilişkilendirmem gerekirse eğer, Papa'nın gelişinde biliyorsunuz her ne kadar gelme gününü Haçlı seferlerine bir davet tarihi olan e, güne, tarihe rastlatmış olsa bile e, buradan almak istediği şeyler var. Ben şeyler özellikle diyorum. Çünkü bir önceki videomda değinmiş olmalıyım. Bir, Barnabas İncil'inin peşindeler. İki, e, Hepinizin çok iyi bildiği gibi Ahit Sandığı'nın peşindeler. Çünkü Barnabas İncil'i eğer deşifre edilirse ve ortaya çıkarsa Hristiyanlık başta olmak üzere Katoliği, Ortodoksu, e, hep hangi mezhebi olursa olsun hepsi, Müslümanlık da dahil, e, Yahudilik de dahil, bütün din tarihleri, din, din tarihi yeniden yazılmak zorunda kalacak. İşte bu sebepten ötürü belki Müslümanları o kadar kapsıyor, İslamiyet'i o kadar kapsıyor olmasa bile Barnabas İncil'i demek Hristiyanlığın yeniden yazılması demek. Bu yüzden e, deşifre edilmesine asla izin vermek istemiyorlar. Bizde de kaç kişi öldürüldü çok iyi biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda işlemiştim. Peki e, Vatikan'da ne saklı? Vatikan'ın karanlık odalarında, mahzenlerinde ne saklı? Efendim, Vatikan'ın e, o kirli geçmişine, e, o papazların ve rahiplerin, rahibelerin kirli geçmişine baktığınızda elbette göreceksiniz. Orada da onların karanlık odalarında da Osmanlı'ya ait belgeler saklı. Onlar da bunları vermiyor. İşte böyle bir pazarlık söz konusu olabilir. İşte böyle bir geleceğe dair bir yardımlaşma, ben asla demek istemiyorum. Çünkü yardımlaşma kokmuyor bu ziyaret. Ama e, al gülüm ver gülüm olabilir mi? Elbette olabilir. Kapalı kapılar ardında, ışıkları hiç sönmeyen odaların arka e, taraflarında neler konuşuluyor? Şimdilik onları bilemiyoruz. Efendim, bugünlük bu kadar diyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoş kalın. Kitapsız asla kalmayın. Araştırmaktan ve öğrenmekten vazgeçmeyin. Çünkü biz tarihimizi öğrenmediğimiz sürece tepemize binen, ülkemizin üstüne çökmeye çalışan çok sayıda devlet, insan, toplum olacaktır. Buna izin vermeyeceğiz elbette. Görüşmek üzere.